Herkese merhaba. Bugün sizler için krep yapmaya karar verdim. Arkadaşlarımın ısrarı üzere bize dediler ki şöyle bomba bir meyveli krep yap dediler. Ben de tamam olur dedim. Bununla birlikte size de böyle detaylı bir krep yapılışını anlatayım istedim. Şimdi o zaman tarifimize başlayabiliriz. Yapacak olduğum krep yaklaşık bir 10 adet kadar çıkacaktır. Bunun için 2 tane yumurtaya ihtiyacım var. 2 yumurtamı şu şekilde kırıyorum. Ardından çırpma işlemine geçiyorum. Burası önemli. Yumurtanın iyice çırpılmış olması gerekiyor. Krep yapmayı genellikle herkes biliyordur zaten. Sadece benim ayrı bir püf noktam var. Onu da birazdan açıklayacağım. Herkes bilmez bu tarifi. Evet, yumurtam istediğim kıvama geldi. Ardından sütümü ilave ediyorum. Ben 1 litre sütün hepsini kullanıyorum. Ardından çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Un tamamen burada yaklaşık 500 gram kadar var. Fakat ben göz kararı ayarlayacağım. Kıvamını birazdan size göstereceğim. Siz de ona göre ununu ilave edebilirsiniz. Ardından çok az sıvı yağ. Krep hamurunu süzme işlemine geçiyorum. Bunun için bir mayonez tenceresine ihtiyacım var. Ardından şöyle bir süzgeç kullanıyorum. Bunu yapmamın amacı pürüzsüz bir hamur elde etmek. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet basit. Yani 5 dakikada neredeyse hazır oldu. Evet, merakla beklenen yere geldik. Bunu herkes bilmez. Ben krep hamurunun içine bal koyuyorum. Neden? Çünkü daha güzel kızarıyor ve lezzet veriyor. Size de tavsiye ederim. Bunu da herkes bilmiyor. Çok değerli bir ustamdan öğrenmiştim bunu da. Şöyle çok az. Siz de yaparken göreceksiniz. Balı koyunca direkt hamurun rengi falan değişti böyle. Gerçekten çok etkili. Krep hamurunu dökme işlemine geçiyorum. Bunun için tavamı ocağa koydum. Hamurun kıvamı şu şekilde olması gerekiyor. Ne çok katı ne de çok böyle cıvık olması gerekiyor. Ona dikkat edin. Evet, şimdi krep hamurumuz hazır. Tavanın biraz ısınmasını bekliyorum. Bu sırada şöyle hafif bir yağla yağlıyorum.
Ardından dökme işlemine geçiyorum. Gördüğünüz gibi bütün tavaya eşit bir şekilde yayıldı. Krep hamurumuz pişmeye başladı. Şöyle bir spatula yardımıyla kenarlarını alıyorum. Çevirme işlemine geçiyoruz. Biraz kızardıktan sonra tavadan alacağım şimdi. Şöyle çevire çevire. Evet arkadaşlar, krebimiz hazır. Şöyle tavaya alıyorum hemen. Altına şu şekilde çikolatayı sürdükten sonra meyvelerini koyacağım. Şöyle harmanlıyorum. Ardından katlıyorum. Ben narı çok seviyorum. Nar da koyuyorum. Siz de tercihen koyabilirsiniz. Yakıştırıyorum gerçekten. Şu şekilde. Hindistan cevizi. Krebimiz hazır. Gerçekten de güzel gözüküyor. Şimdi Cüneyt abi oradan gözümün içine içine bakıyor. Gel hadi Cüneyt abi, bir tadım alalım seni alkışlarla.
Yani çok merak ettim.
Başımın etini yedin, krep yap bana diye.
Evet, biraz öyle oldu ama sen söyledin kahvaltıda böyle krep yapıyorum kendime falan diye anlatınca ben dedim ki hazır menümüzde krepli tavuk da herhalde bir sonraki videomuz.
Evet. Evet, krepli tavuk yapmayı düşünüyordum.
O varken dedim bir de krep ha, iyi olur diye düşündüm sanki.
Seviyorum abi seni. Sen iste yeter ki ben sana yaratırım böyle.
<laughs> Canımsın.
<laughs>
Şöyle göstermek istiyorum ama harika duruyor gerçekten. Buradan eşime de selamlarımı <laughs> yolluyorum. Kahvaltıda bekliyorum bunu. Şöyle.
Sen yapıyor musun abi krep falan? Evde mutfağa giriyor musun?
Ya şöyle mutfağa giriyorum ama genelde ben biraz etçilim. Etle ilgili her şeyi yapabilirim. Ama bu tarzda şeyler bende çok yok. Mesela sen orada attın, ben onu attım mı tavanda falan kalır herhalde evde.
O işte ustalık isteyen bir şey abi. Hemen olmuyor onlar.
Biraz zamanım var artık, öğreteceksin bana. Şöyle toparlayayım.
Abi bir şey diyeceğim. Ben niye tadım yapmıyorum hiç?
Lan niye yapmıyorsun abi?
Niye bana demiyorsunuz sen de ye diye?
Tatsana. Gel. Harika olmuş. Gerçekten çok güzel. Ama şey waffle gibi olmuş. Böyle değişik bir şey olmuş yani.
Geçerli not aldı o zaman.
Aldın aldın kardeşim. Çok tebrik ederim.
Ha bu arada MasterChef dedin. Biz bir şeye dikkat ettik.
Evet.
Şefler beğendikleri tabakları şöyle yapıyorlar. Tadım yapıyorlar ya.
Hı hı.
İşte tadım yaptılar.
Geçerli tabak.
Ha, geçerli oldu böyle mi oluyor?
Aynen. Ama bunu sonradan değiştirdiler mi bilmiyorum.
Abi bence geçerli. Kardeşim eline sağlık.
Afiyet olsun abi. Beğendiysen ne mutlu.
Çok güzeldi. Muhakkak kesinlikle evde yapmanızı tavsiye ediyorum.
Diğer video biliyorsun krepli tavuk.
Evet.
Onda da bekliyorum seni tadıma.
Tamam geleceğim. Hadi bakalım.
Tamam. Hadi görüşürüz abi. Evet arkadaşlar, bugün meyveli krep yaptık. Bomba bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Siz de evde deneyin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.